Bak, bu oyun sayesinde ayda yirmi bin lira kazanıyorum. Şu anda bu oyunda Solana kazıyorum ben. Şöyle Solana'ya geleyim. Withdraw dediğim zaman gördüğünüz gibi bu ayın yirmi birinde, on dördünde ve altısında üç tane çekimim olmuş. Bu sıfır nokta altı Solana aylık beş, yani sıfır nokta altı Solana beş bin lira demek. beş, on, on beş ve bir defa daha çekim yapacağım. Şurada bak, en üstte bakiyemi görüyorsunuz. E, sıfır nokta altı olduğu zaman onu da çekeceğim. Yani bir ayda yirmi bin lira kazanıyorum. Bu oyun yedi yıldır aktif. Şöyle en altına geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi en altta iki bin on sekiz ve iki bin yirmi beş yılları arasında diyor. yedi yıldır aktif ve sorunsuz bir şekilde ödeme alıyoruz. Yani şu anda her ay yirmi bin lira bana, yani neredeyse asgari ücret para veriyor bu oyun. Ve ben buraya sıfırdan beş altı ayda geldim. Siz daha iyisini de yapabilirsiniz. Bunlar için tüm detaylar kanalımda paylaşıyorum. Kanalımdaki videoları izleyebilirsiniz ve Telegram grubumuza, özel grubumuza da gelebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım.